Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün karavanda size nasıl ısınıyorum, nasıl rahatça yatıyorum ondan bahsedeceğim. Birincisi Webasto var. Mazotla çalışıyor. Bunu zaten bütün karavancılar bilir. Sizler de bilirsiniz. İkincisi şöyle giymiş olduğum bir uyku tulumum var. Oldukça sıcak tutuyor. Uyku tulumu dediğimde bu normalde kayak tulumu. Ben bunu Uludağ'a kayak yapmaya gittiğimde almıştım. Başkalarının çıkardığını giymektense dedim kendime özel bir giydiğim bir kıyafet olsun. Bunu aldım. Bunu da nereden aldım? Bit pazarından aldım. Ama güzelce yıkadım. 3 defa 3 saat ayrı ayrı yıkadım. Güzelce tertemiz oldu. Arada bir yıkıyorum zaten. O zamanın parasıyla, o zamanın parası da 2 sene önce 160 TL'ye aldım. İşte sıfırı 2 sene önce 2,5-3 milyar falandı. Ben 160 TL'ye aldım. Biraz pazarlık yaptım ama. Bu şekilde normal ayaklara kadar gelebilen, ön tarafa kadar, yani bele kadar fermuarı olan bir uyku tulumu. Yani benim için uyku tulumu. Şimdi ben bununla Uludağ'a gittiğimde Uludağ'da o karın kışın altında yani hiç soğuk görmediğim için, yani soğuğu hiç hissetmediğim için ben dedim bunu neden evde kullanmıyorum veya karavanda kullanmıyorum. Evdeyken mesela doğalgazı yakıyordum. İşte bütün odalar sıcak oluyordu. Tamam, atletle falan geziyordum ama balkona çıktığımda üşüyordum. Sürekli sigara içmek için çıkıyordum balkona, üşüyordum. Sonra bunu deneyeyim dedim bir. Evde bir giydim. Yani inanır mısınız, şeyi yakmaya gerek bile yok. Doğalgazı yakmaya gerek bile yok. Bütün aileye bundan alın. Evin içinde pır dönsünler. Özellikle çocuklar için bence. Ben tavsiye ediyorum açıkçası. Güzel bir tulum oluyor ve oldukça sıcak tutuyor. Ben gece yatmadan önce işte Webasto'yu yakıyorum biraz. İçerisi sıcak olduğunda bunu giyiyorum. Ondan sonra işte bir 5-10 dakika sonra kapatıyorum Webasto'yu. Sıcakta giydiğim için de vücudum sıcak kalıyor. O şekilde yatıyorum. Sabaha kadar, yani ilk karavana yerleştiğimde şöyle bir şey. Gece yatana kadar Webasto'yu yakıyordum. Sonra kapatıyordum yatarken. Sabah saat böyle 5, 6, 7 sıralarında çok fazla üşümeye başlıyordum. Ondan sonra bunu giymeye başladım tekrar. Evde giydiğim için azıcık <laughs> alışkanlık oldu. Karavanda da alışkanlık yaptım. Bunu giyiyorum ve bu sefer hiç üşümüyorum. Bu sefer gözlükleri çıkartayım öyle bakın. Çünkü şeyden parlıyor.
O yüzden hiç üşümüyorum. Yani tavsiye ederim. Karavancılar olur. İşte evde doğalgaz yakmayalım da biz de giyelim diyenler olur. Bence çok güzel, çok rahat açıkçası. Cepleri falan da var. Bir ufak tuvalette sıkıntı olmuyor ama büyük tuvalette <laughs> tamamen çıkarmanız gerekiyor. Öyle. Umarım faydalı bir bilgilendirme yapmışımdır diye düşünüyorum. Bu sayede Webasto'daki yakıt oranı da daha az yakmış oluyorum. Gerçekten öyle. Mesela bugün birkaç kişiyle konuştum. Yine karavancılar. Onlar işte yakıyorlarmış sabaha kadar. Webasto açık kalıyor diyor. Biz de öyle yatıyoruz diyor. Gösterdim bunu. Dediler biz neden almayalım? Onlar da alacaklarmış kendilerine. Yani çok rahat oluyor. Aynı zamanda yakıt tasarrufu açısından da çok rahat oluyor. Ay, ay. Öyle işte. Umarım bilgilendirmişimdir sizi. Tavsiye üzerine alabiliyorsanız alın derim. Decathlon'da var. Trendyol'da falan da bulabilirsiniz. Reklam yapmıyorum bu arada. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.